Ya onu zaten hani bir önceki turda söylemeye çalıştığım şey de oydu. Bu bir sadece iç siyaseti ilgilendiren mesele değil. Bu aynı zamanda Türkiye'nin egemenlik ve bağımsızlık ilanının göstergelerinden bir tanesi. Bir hayaldi dedim biraz önce. Ya o hayal, onun bir hayal olarak görülmesine neden olan iki şey vardı. Bir uluslararası baskı, iki içerideki kutuplaşma meselesiydi. Hatta o öylesine hayal gözüktü ki Meral Akşener bir hafta öncesinde yaptığı bir açıklamada Sayın Erdoğan bunu heceleyerek açamaz falan dedi. Yani o derece hayaldi ki insanların kafasında Ayasofya'nın hiçbir şekilde ibadete yeniden açılamayacağı düşünülür ve bu bir hayal olarak seslendirilirdi. Ama öyle değilmiş. Vakti zamanı gelince Türkiye'de bazı meseleler hallolduğunda tereyağından kıl çeker gibi bu meseleyle hallolabiliyormuş. Bir Yargıtay kararıyla mesele çözülebiliyormuş.
Danıştay kararı.
Pardon, Danıştay kararıyla mesele çözülebiliyormuş. İçeride dikkat ederseniz evet bazı iddialar dile getiriliyor ama bunlar hiç de mesela başörtülü bir cumhurbaşkanı olmaması gerektiğine yönelik mitingler ve benzeri eylemlerle kutuplaştırmalar şeklinde gitmiyor. Yani artık o anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin bile Ayasofya'ya dair takındığı tavır bunun camiye çevrilmesi için artık uygun bir zamanın geldiğinin göstergesi. Bu ama bir günde gelmedik biz buraya. Teker teker bir sürü alışkanlıklarımızı yıkarak geldik ve en sonunda Ayasofya meselesi gündeme geldi. İkinci olarak uluslararası baskıdan hep bahsedildi. Biliyorsunuz Avrupa Birliği, Amerika gibi ülkelerin Türkiye'ye dair tavrı hep uzun yıllar bizim içerimizdeki birçok meseleye dışarıdan son derece emir verici bir tavırla ve son derece küstah bir üslupla Türkiye'nin temelde PKK ile dahi nasıl mücadele edeceğine karışacak kadar üstenci bir dildi. O anlamda Ayasofya'ya dokunduğumuzda üzerimize bir uluslararası baskının yoğun bir şekilde gelebileceğini hep düşünürdük. Ama hep bahsettiğimiz gibi son 5-6 yılın içerisinde uluslararası konjonktürde yaşanan bir güç boşluğu ve o boşluğu çok iyi değerlendiren Suriye'de, Libya'da veya Avrupa Birliği ile yaptığı müzakerelerde kendisini daha bağımsız, daha egemen, daha güçlü hisseden Türkiye'nin Ayasofya meselesinde de iradesini sergileyebileceğini bize gösterdi. Bu anlamda Ayasofya kararı evet semboliktir uluslararası konjonktür açısından. Ama gelen eleştirilerin de son derece cılız olması bu anlamda Türkiye'ye karşı alabilecekleri herhangi bir tedbirin olmamasından, Türkiye'nin aslında gücünü bir şekilde Libya, Suriye gibi yerlerde kanıtlamasından kaynaklanıyor.